iki bin iki seçim beyannamemizde kadına yönelik şiddetle mücadeleyi açıkça ortaya koyarak bu alanda kapsamlı bir dönüşüm başlattık. Aradan geçen yirmi üç yılda hukuki altyapıyı güçlendirdik, cezai yaptırımları arttırdık, koruyucu ve önleyici mekanizmaları yaygınlaştırdık. Hukuki çerçeveye baktığımızda altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun bizim dönemimizde çıkarılmıştır. Kadına yönelik şiddetle mücadelede tarihi bir dönüm noktası olmuştur.